Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen yüzü Hande Erçel'den yepyeni bir paylaşım getirdim. İşte Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımı. Hande Erçel saçlarını kestirmiş ve eski imajına geri dönmüş. Tabii ki ben de her zaman olduğu gibi paylaşımı görür görmez anında sizlere iletmek istedim. Eğer siz de Hanker çifti ile ilgili tüm haber ve bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.